Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu iki videomuzda gördüğünüz gibi benden habersiz ekip arkadaşlarım tek blok oynuyor. Şuraya bakın.
Oo, Tuna hızlı katsana şunu ya. Çok yavaşsın oğlum. Ben senden hızlı kazıyorum.
Ya ne diyorsun ya? Ben senden daha hızlıyım. Bak bak bak.
Beni çağırmadılar arkadaşlar. Ağaçlar yapmışlar, ev yapmışlar. Ama onlar şimdi görecekler. Çünkü arkadaşlar bugün onları bebek tralala ile trolleyeceğim. Arkadaşlar şu tatlılığıma bakın. Şu tatlılığıma bakın. Onların ilk önce güvenini kazanacağım. Ama sonrasında birbirine efsane troller yapacağız. Buradan gideceğim arkadaşlar. Normal bir Minecraft oyuncusu gibi böyle. Normal Bob gibi gideceğim şöyle şu şekilde.
Oha o ne? Ne kadar tatlı ya.
Oo, Tuna dur.
Aa.
Yaklaşma Tuna. O tehlikeli olabilir.
Ne? Ben öldürmemeye çalışıyorum.
Yani sen bilmediğin şeylere niye yaklaşıyorsun?
Ay ya çok tatlısın ya.
Bakalım bana saldıracak mı?
Hayır, saldırmayacağım Boxybo. Ben dostum. <laughs>
Buna, buna vurulmuyor lan bu. Hile mi bu?
Arkadaşlar aman aman anlayacak anlayacak. Hemen survival'a geçiyorum. Tekrardan vurursa bu sefer inanacak.
Tamam tamam. Herhalde bu tek blok sukun sunucusundan bize hediye geldi. Öyle olabilir mi Tuna?
Bence doğrudur ya.
Boxybo lütfen beni aşağı atma Boxybo.
Aa, şunu şöyle evimize götürelim. O zaman bunu besleyelim mi Tuna? Ne yapalım?
Arkadaşlar beni evlerine aldılar. İşte bu be. Planımız işe yarıyor. Pıp pıp pıp.
Evimize hoş geldin.
Hoş buldum. Oo, bana konfeti atıyorlar arkadaşlar. Şöyle sevineyim sevineyim.
Bu hayvanın adı ne olsun? Tuna.
Ne? O benim ismim. Sorma.
<laughs> Arkadaşlar bana Tuna dedi ya. Lan benim adım Tuna değil ki. Tralala benim adım ya. Güzel bir isim bulsalar bari.
Ben buna isim buldum. Tarla.
Tarla mı? Tarla diye isim mi olur ya? Bu nasıl isim?
Ya olur ya.
Aa, arkadaşlar bana bu sefer tarla dedi ya. Bundan ne biçim isim koyuyorlar?
Tamam ya, ben buldum ismi. Bu sefer senin adın Cafer olsun. Cafer çok yakıştı.
Cafer mi? Ulan bu tatlı karaktere Cafer kondurma arkadaşlar ya. Sizce benim adım ne olsun, yoruma yazar mısınız? Bunlar bana Cafer diyecek galiba. Ama ben yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Elif yazmış ki abi senin adın Mavi Boncuk olsun. Ana, Mavi Boncuk çok tatlı bir isimmiş Elif. Bakalım Ahmet ne yazmış? Abi senin adın Rüzgar olsun. Vay, Rüzgar gibi, bakalım hızlı mıyım? O kadar hızlı değilim Ahmet ya. Galiba yeni adımız Cafer oldu.
Cafer zıpla bakayım. Ne kadar yüksek zıplayabiliyorsun.
Şöyle zıplayabiliyorum, bu kadar yani.
Kötü zıplıyor. Ben daha iyi zıplarım. I.
Bir şey soracağım. Acaba bunun karnı aç mıdır?
Belki. Ne verelim?
Ne yer ki bunlar ya? Bu balık olduğuna göre balık mı yer Tuna?
O odun verdi. Oha, odunu mu yiyeceğim ya? Arkadaşlar Tuna odun falan her şeyi yediği için bana da odun verdi.
Sen niye ona adım verdin ki? Odun mu yiyecek o?
Ya yer ama balıklar da yemez mi odun ya?
Et var, yemek var burada, baksana.
Yenir.
Karnım doyuyor arkadaşlar. Tamam, bayağı bir güven kazandık. Onlar herhalde geliştirmeye gittiler. Spectre'a geçip izlemek istiyorum yukarıdan arkadaşlar. Çaktırmayın.
Hadi hadi birazcık daha kazırmamız lazım. Acele et.
Aa, arkadaşlar şuraya bakın. Gerçekten sunucuyu bayağı geliştiriyorlar. Şöyle bir inceleyelim mi? Etrafta neler var görmek istiyorum arkadaşlar. Buraya bir ev yapmışlar. Bambuların olduğu bir yer yapmışlar. Ve kocaman bir pembe ağaç. Bayağı bir gelişmişler ama hala gelişmeye çalışıyorlar. Benden habersiz map yaparsınız he. Gelişemeyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar asıl trollere şimdi başlıyoruz.
Evet, kanserlerimizi de buraya koyalım. Sınırsız yemeğimiz var inek sayesinde.
Sihirsiz yemekleri mi var inek sayesinde? İneğe bununla yemek mi koyabiliyorlar? Dur arkadaşlar, ben denemek istiyorum. Nasıl bir inek böyle ya? Fındıkmış bunun da adı. Fındık merhaba. Böyle yapıyorum. Şuraya bakın arkadaşlar. Daha demin yediğim yemek bu ineğin sütü galiba. O zaman trollümüzü nasıl yapacağımızı buldum. İlk önce ekibi buradan uzaklaştırmamız lazım arkadaşlar. Burada bir ses çıkartacağım şimdi. Aa, yangın var.
Nerede?
Ne oluyor? Ne oluyor? Evden ses geldi. Kim konuşuyor? Kim var orada?
Nerede nerede?
Yangın var dedi birisi.
Nerede?
Çabuk kapıyı kapat. Kapıyı kapat ve buraya yapmamız lazım.
Tamam çabuk.
Ne oldu? Ne var içeride?
Ya bilmiyorum ben de ya.
Arkadaşlar tamam, onlar evin içerisindeyken biz bu onların yemek kaynağını tutacağız böyle. Arkadaşlar bunu saklayacağım. Nereye saklayalım? Arkada bir yere saklayalım. Benden başka kimse bundan yemek yiyemeyecek. Fındık dur oğlum. Dur dur dur, bir yere gitme. Dur sakın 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 sakın. Lan nereye gidiyor? Tamam şimdi çıkamaz oradan. Burada kalacaksın kardeşim. Ben siz oynarsınız ha. Sizi aç bırakırım böyle.
Burayı kim yapmış olabilir kardeşim?
Ya bence şeydir ya, deprem olmuştur, biz de fark etmemişizdir, bilmiyorum.
Ulan deprem olsa yangın mı çıkar?
E olabilir. Ama ben de aç kaldım ya. Bir şey yiyelim hadi.
Allah Allah, evet ya.
Fındık nerede?
Nerede fındık? Tuna ne yaptın?
Fındık!
Fındığı ne yaptın Tuna?
Fındık!
Sen yaptın, ben biliyorum.
Ya yemin ederim. Hayır ben yapmadım.
<laughs> Arkadaşlar nasıl birbirlerine düştüler. Neyse ben masum masum şöyle şuralarda gezeyim şöyle. Evet yemekleri yok galiba. Şimdi onlara yardım edeceğim. Ben çünkü biraz almıştım. Şöyle yapalım.
Aa!
Oo, çok sağ ol minik şey.
Buna bir tane daha, buna da bir tane daha.
Sağ ol.
Şimdi arkadaşlar ilk başta güvenlerini kazandık. Şimdi onların yemeği yokken tekrar yemek vererek tekrardan güvenlerini kazanıyorum. Ama onları birbirine düşüreceğim. <laughs>
Tuna birazcık adam oldu. Şu küçük hayvandan bir şeyler öğren.
Ne diyorsun ya? Tamam neyse.
Yardım et bana. Ne bakıyorsun ama? Hadi hadi oğlum hızlı kal ya. Anlamıyorsun bir şey. Ha, dikkat et, zombi geldi.
Kazıyorum ya. Aa! Zombi!
Zombi geldi arkadaşlar.
Tuna yardım et Tuna.
Arkadaşlar çok fazla zombi geliyor.
Ne oluyor arkadaşlar?
Kaç tane doğuyor? Boyumuz küçük ama yeteneklerimiz büyük. Aa! Ölün bakalım.
Bizim küçük balık kesin öldü. Bir sürü zombi var.
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz?
Balık ölmemiş. Balık sen ne yaptın tek başına? O kadar zombi nasıl öldürdün?
Yetenek meselesi. Bir tane Tuna'ya yetenek veriyorum. Bir tane de Boxy Boy'a.
Oo bu ne?
O bunlar ne böyle?
Evet yiyorum.
Tuna yemeyeceksin, onlar yetenek yetenek.
Hmm.
Vallahi trolleyecektik ama neyse ya. Böyle birazcık yardım etmiş gibi olduk arkadaşlar. Şans blokları vereceğim. Ve bu şans bloklarından kötü şeyler de çıkabiliyor, iyi şeyler de.
Ne çıkacak? Oo, tralalero pickaxe.
Oo, çok iyi.
Hey banda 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 banda.
Biraz daha versene, biraz daha ver.
Al bakalım. Bu da senin.
Aa ben kırıyorum ben kırıyorum. Aa, aa!
<laughs> Zombi çıktı.
Hayır ya. Abi git lan buradan.
Aa, çok hiç şansın yok ya. Bir tane daha koyuyorum, bakalım bundan ne çıkacak.
Yes. Aha.
Oh.
Yeah, bana da geldi pickaxe.
Oley be. O kazma çok güçlü biliyor musun?
Evet arkadaşlar, verdiğim kazma yetenekli kazma, yani dört beş tane birden kazabiliyor. Tamam, son olarak arkadaşlar ikisini de birer tane bırakıyorum. Bir tane sana.
Kırıyorum. Bu ne ya?
Bu, bana saat çıktı.
Oo, bak bana ne çıktı bak bak.
Ne çıktı?
Oo bak bana golden carrot çıktı. E bir de bunlar.
Oo, ki be, yemek sıkıntımız vardı. Bunları beraber yiyebilir miyiz Tuna?
Yiyebiliriz bak golden carrot.
Arkadaşlar şimdi yeni planlar yapmalıyız. Şimdi arkadaşlar ilk trollerimizden birisi Çiş olacak. <laughs> Evet, evin içine giriyorum arkadaşlar. Çiş kovası var burada gördüğünüz gibi. Iy, şuraya bakın, çok pis kokuyor. Bunu arkadaşlar blok koyarak kapatamıyorlar da. Boş kovayla alıp aşağıya dökmeleri lazım. Etrafını kakalarla dolduruyor. Bir çiğ köfte yedikten sonra yapılmış galiba. Şu renge baksanız arkadaşlar, kırmızı kırmızı yanıyor yanıyor. Ve şimdi onları korkutacağım ve kaçıracağım buradan. Yeterince güven kazandık zaten.
Ya hadi birazcık daha şu bloğu kazanalım. Tuna etrafta geziyoruz ya sadece. Hadi.
Ya birazcık daha hızlı yapabilir misin?
Ben de arkadan şöyle yetenek yapayım.
Çok kötü. Ne oluyor? Gidemiyorum.
Ne oldu sana?
Aa, yardım.
Ne oldu? Dur yardım edeceğim sana. Dur bekle, kıpırdama bekle. Heh, tamam.
Aa, Allah tamam tamam.
Anne!
Hapse
Aa, Tuna yardım et.
Hey, ne yapmaya çalışacağım.
Tuna yardım et. Sana. Ben eve gidiyorum. Gel buraya, gel buraya.
Aa!
Bu ne böyle valla?
Ee!
Ya bu evi kim yaptı Tuna? Sen mi yaptın bunu? Gel bakayım buraya.
Hayır ben yapmadım ya. Ee!
Balık burayı yapamayacağına göre sen yaptın.
Aa!
Gel içeri.
Aa!
Iy, iğrenç.
Aa, Allah'ım çok kötü.
Sidikli Tuna.
Çilekli Tuna mı? Hey sen ne diyorsun bana?
<laughs> Arkadaşlar.
Aa, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun Boxy? Allah Allah.
Ya oğlum.
Aa, arkadaşlar şuraya bakın, ikisi kavga etmeye başladı. Tamam, planımız istediğimiz gibi işliyor şu an. Ama daha bu bir başlangıçtı.
Oh, Tuna.
Aa, ne oluyor? Ben gördüm.
Bu küçük ya buraya.
Evet ben de gördüm.
Ya durun durun durun. Ya bırakın beni, bırakın beni.
Seni cezalandıracağım.
Oy.
Tuna buna nasıl bir ceza verelim sence?
Bence hapis yapalım. Evet hapis yapalım. Gel gel gel.
Bence de bence de hapis yapalım.
Yapmayın ya. Ben burada tek başıma sıkılırım. <laughs>
Seni hapis ediyoruz.
Burada kalacaksın.
Ya hayır ya, hayır, çıkartın beni. <laughs>
Tuna sence bu kadar yeterli mi? Daha fazlasını yapalım mı?
Bence daha fazla yapalım.
Ya yeterli yeterli ya.
<laughs>
Tuna ne kadar acımasız çıktı arkadaşlar. Daha fazlasını yapalım diyor. Arkadaşlar beş saattir buradayım. Vallahi çok yoruldum. <laughs> Aa, açıyorlar açıyorlar.
Tık tık. Bak. Aa, Allah.
Allah! Lan! Ölmedim ki. <laughs>
Nasıl geldi?
Allah geri geldi.
Aşağı düşmemiş miydi?
Aa.
Bak elimde ne var?
Lan benim manita. Allah! Gidin lan buradan, gidin buradan.
<laughs>
<laughs>
Lan ne yaptın o kızı aşağı attın lan?
Allah, kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Gel buraya, gel buraya.
Allah, şuradan kaçmam lazım, şuradan kaçmam lazım.
Kardeşim nereye kaçtı? Nereye kaçtı?
Evet arkadaşlar, hatta ağacın üstüne çıkacağım.
Ya bulabiliyor musun? Arkaya bakalım şuralara.
Bulamaz ki, bulamaz ki. Şöyle yapalım arkadaşlar. Geliyor, sidik geliyor.
Ses geliyor. Yukarıdan ses geliyor.
Oğlum yukarıdan gökten çiş mi gelir lan?
Oo. Allah.
Kır mı girdi buraya? Dur ben yukarı çıkıp kapatacağım onu.
Aha, beni görecek arkadaşlar. Hemen arkaya saklanıyorum.
Tamam ben kapatıyorum. Muhtemelen ağacın üstüne birisi işedi. Kuş falan mı var burada ya?
Kuş değil, ben yaptım arkadaşlar. <laughs> Manitamın yanında rezil oldum arkadaşlar. O pembe olan benim manita yani, biliyorsunuz. Bu karakterin manitası. Onlara çok fena bir şey yapmalıyız. Diğerleri gibi değil. Daha fena bir şey olmalı. İlk önce çakmakla bu pembe güzelim ağacı yakıp onların odun Odunlarını yok edeceğim arkadaşlar. Adada odun sıkıntısı çekecekler. Bak bak bak, böyle bir etrafa yayılacak. Aa, pembe pembe yapraklar dökülüyor.
O Boxy uyan.
Ne, ne oldu, ne oldu?
Ya ağaç yanıyor. Ağaç yanıyor.
Hayır olamaz. Nasıl yanar, nasıl yanar? Çabuk çabuk söndürmeliyiz, su al, su al.
Tamam geliyorum ya.
Tuna biraz hızlı olur musun? Kurtarabildiğimiz kadar kurtaralım.
Ya tamam ya.
Bir daha yakacağım lan. Bir daha yakacağım. Daha fazla yakacağım.
Ya Tuna sen mi yapıyorsun arkandan?
Ya yapmıyorum ya.
Buralarda patlama yapacağım. İzleyin şimdi. Buraya bir tane T N T ve boom! Evin içinde patlatıyoruz.
Oo,
Boom!
Lan ne oluyor?
patlama sesini duydun mu Boxy? Oo, evimiz patlıyor.
Hayır.
Evimiz patlıyor çabuk.
<laughs>
Lan ne oluyor? Kim yapıyor burayı? Ulan var ya.
Hayır, evimiz patlamış.
Yapanı bulursam var ya.
Hayır.
Burayı fareler basacak. <laughs>
Fare mi? Fare.
Ne? Fare mi?
Ha, fare.
Ben çok korkarım Tuna fareden.
Fareler var.
Fareden çok korkarım. Ne oluyor? Tuna seni yiyorlar Tuna.
Şuraya bakın, Tuna'yı yediler.
Aa zehirlendim. Anne. Anne yardım et. Ne oluyor? Bitmiyorlar bunlar. Tuna yardım et.
Oo, arkadaşlar şuraya bakın. Vallahi bu kadar güçlü olacaklarını beklemiyordum. Tuna oyundan çıktı korkudan. Boxybo da fena bir zehirlendi. Vallahi çok mu troll yaptık ya. Birazcık acıdım arkadaşlar yani. Fazla mı oldu ne? Gelin lan buraya, şans blokları veriyorum size de yardım edeyim. Birazcık da yemek vereyim.
Ya sen niye geldin tekrar?
Dur valla.
Ne var ya, yardım etmeye geldik.
Allah Allah.
Şans bloğu verdik size.
Oha, Golden Apple. Çok sağ ol.
Boxybo yemek var sana.
Oo kardeş teşekkür ederim.
Oo,
Oo, tralala çıktı.
Aa!
Kardeşim kusura bakma ya. Yanlışlıkla oldu.
Evet arkadaşlar, can iksiri veriyorum. Can iksiri, can iksiri, can iksiri.
Uy, sağ ol.
Vallahi yok lan kendimize geldik ya.
En büyük trole gelelim mi arkadaşlar, ne diyorsunuz? Arkadaşlar şimdi buraya bir ordu bastıracağım. Traleler ordusu. İşte bunlar benim anam, bunlar benim babam.
Lan ne oluyor? Allah! Tuna yardım et! Tuna yardım et!
Aa, tralalalar mı? Ne yapıyorsunuz siz benim arkadaşıma?
Oğlum burada bir sürü bir sürü balık var lan.
Arkadaşlar Boxybo çok iyi oynuyor ya. Hepsini öldürdü. Arkadaşlar işte bu gördüğünüz kılıç var ya, kereste. Bunu kullandığımda bütün adayı yok edebiliyorum.
Gel lan buraya. Ona bak bütün şeyler başımıza senin yüzünden geldi. Biz ne güzel Tuna'yla oynuyorduk.
Arkadaşlar olamaz, olamaz, olamaz.
Ee, çıkamaz ki, çıkamaz ki.
Aa, vurmayın lan bana, vurmayın bana.
Var ya acımam lan sana acımam. Neyse kardeşim bir eve gidip dinlenelim. Bak huzur geldi lan.
<laughs> Bana bunu yapmayacaksınız ya. Bana bunu yapmayacaktınız. Bütün yetenekleri üstümde kullandılar. İşte bunu, keresi kullanma vakti geldi. Şimdi hep beraber deneyeceğiz bunu. Bunu kullanmanın vakti. Oo, arkadaşlar ekranda acayip yazılar çıkıyor. Vallahi canım gidiyor. İki kalp. Bir kalp. Bıraktım. Wow. <laughs> Şimdi evi yok etmenin vakti geldi.
Ne oluyor lan?
Oha, her yer parçalandı.
Daha yeni başlıyoruz. Alın bunu. Wow.
Oha! Aa!
Arkadaşlar Tuna gitti, kaldı Boxybo. Wow.
Evet arkadaşlar, şehri mahvettik gördüğünüz gibi. Şuraya bakın, ne ağaç kaldı ne map kaldı. Yani bensiz bensiz oynarlarsa böyle olur ya.
Kardeşim barışalım mı ya? Sen bizim map'i mahvettin ama.
Barış mı istiyorsunuz la siz? Tadam!
Ne? Samet abi mi?
Samet!
Of.
Of, sen mi yaptın hakikaten ya?
Tabii ki de ben yaptım.
Of.
Sizler bensiz Minecraft oynarsınız ha. Hem de burada sunucu kurup gelişmişsiniz.
Evet.
Olmaz öyle bir şey. Olmaz olmaz olmaz. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ekranda yeni video var. Biz de oraya geçiyoruz. Sizi de bekliyoruz yeni videoda. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Tukla gel kanka, yeni videodayız. Bay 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 bay.